Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde, bu dersimizde ikiz kardeşimiz hemen her sene soru gelen bir soru diye kenara yazacağımız, not alacağımız ve karşımıza büyük ihtimalle çıkan o ikiz kardeşlerimiz probleme dayalı öğrenme yaklaşımıyla proje tabanlı öğretim. Diğer adlarıyla problem çözme yöntemi ya da proje yöntemi. Bu ikiz kardeşler ne diyor bize? Önce bunu görelim, soru örneklerimizi çözelim, ödevimizi verelim, devam edelim tüm hızımızda. Şimdi bu ikiz kardeşler 18-19'dayız ve dersler artık karıştı, karışıyordur. Bunların ayrımlarını yapacağız. Özellikle çıkmış soruları çözerken bu ayrımı yapalım. En son bitirdiğimizde hızlı birer ikişer cümlede söylemeye çalışacağım yaklaşımlara dair. Şimdi probleme dayalı öğrenme yaklaşımı, diğer adıyla problem çözme yöntemi. John Dewey karşımızda. John Dewey diyor ki amacımız öğrenciyi hayata hazırlamak. İlerlemeci eğitim felsefesi okul hayatı hazırlanma yeri değil, okul hayatın ta kendisi. Hayatilik ilkesinde var, yansıtıcı düşüncede var. Yansıtıcı düşüncede diyor ya, toplumların en büyük eksiği okuldaki bilgiyi hayata aktaramamaları. Yani John Dewey'in derdi şu, okulla hayat bir olsun. Yani çocuk okulda hayatı tecrübe etsin, hayata hazırlansın. Böyle bir yaklaşım. Problem çözme ya da probleme dayalı öğrenme yaklaşımı dediğimiz yaklaşımda öğrenciye bir problem çözdüreceğiz. Onu çözerek problem çözme becerisini kazandıracağız. Peki derse getirdiğimiz problem hangi kriterleri taşıyacak? Bir, gerçek ya da gerçeğe yakın olacak. Yani çocuk o problemi hayatta karşılığını bulacak, onu kullanacak, değil mi? Gerçek ya da gerçeğe yakın bir problem. Birden çok çözümü olan problem, ilgi ve merak uyandıran bir problem getireceğiz. Bu problemi getirdik. Öğrenci o problemi çözerek bireysel ya da grupla problem çözme basamaklarını, yani bilimsel süreci, problem çözme stratejilerini kazanacak. Peki bu basamaklar nelerdir? Burayı ezberleyeceğiz arkadaşlar. Problem çözme basamakları: önce problemi hissetme ve tanımlama. Problemi belirleme yani. Problemin sınırlarını ortaya koyma, sınırlarını çizme, problemi ortaya koyma. Problemi belirledik. Bilgi topladık, hipotez kurduk. Bilgi topladık, hipotezleri test ettik, problemi çözdük ve raporlaştırdık. Şimdi üçüncü aşamaya bir dikkat çekeceğim az sonra. Ama şöyle bir örnek vereyim size. Problem çözümü yöntemini kullanacaksınız. Diyorsunuz ki çocuklar gerçeğe yakın, farklı çözümü olan, işte merak uyandıran bir problem getirin. Tabii her şeyden önce hedefe uygun, öğrenciye uygun bir problem getirin. Ben de size bir problem getirdim. Dedim ki sınavların öğrenciler üzerinde etkisi, sınavların öğrencilere etkisi, etkileri.
Bu problemi getirdim ya, sınavlar çoğul, bir sürü sınav var. Siz dediniz ki ya Metincim güzel bir problem ama sınavlar çok geniş, bunu daraltalım. Şöyle diyelim, KPSS'nin öğrencilere etkisi dersek daha böyle lokal, daha nokta atışı gideriz. Doğru mu? Problemi belirledik. KPSS'nin öğrenciler üzerindeki etkisi. Şimdi bilgi toplayacağız. KPSS nedir? İçeriği nedir? Ne zaman yapılır? Kimler girer? Ne tür sorular vardır? O süreç, atanma süreci vesaire. Bilgi toplayacağız. Daha sonra hipotez kuracağız. KPSS öğrencilerin başarısını, akademik başarıyı olumlu derecede artırır. KPSS öğrencilerin gelecek kaygısı yaşamalarını sağlar. KPSS işte ne diyelim, öğrencilerin yaşam kalitesini düşürür gibi gibi şeyler söyledik. Bunlar hipotezlerimiz. KPSS'ye göre bunu yaptık. Şimdi hipotezleri çevirip bu doğru bu yanlış dersek bilimsel olmaz. Biz bilgi toplayacağız. Anketimizi hazırladık. Sahaya çıktık. Anketi uyguladık. Katılanların %3'ü dedi ki sadece akademik başarıya etkisi %3. Bu olumlu etkisi yok. Çürüdü. %88'i gelecek kaygısı yaşıyorum diyor. %95'i yaşam kalitemi düşürdü diyor. Ne yaptık? Bilgileri doğru ya da yanlış hipotezlerimizi test ettik. Sonra problemi çözme, raporlaştırma. KPSS şudur, şöyle olur, böyle olur, öğrenciler üzerinde şu, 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 şu etkisi vardır. Peki bu bilimsel süreç. Bunu kaç günde yaptık? Bir ders saatinde bir günde yapamazsın. Günler, haftalar, aylar sürer. Yani uzun soluklu bir iştir. Problem çözme ya da probleme dayalı öğrenme yaklaşımı. Problem çözme yönteminde 3'ü çizdik değil mi? Şu söylenir. Özellikle ÖABT'de problem çözme yaklaşımının olduğu kaynaklarda şu söylenir. Eğer öğrencinin probleme dair bilgisi varsa bu bilgi toplama aşaması pas geçilebilir. Yani siz ben KPSS'yi biliyoruz. Doğru mu? Hissettik, tanımladık. Bilgi toplamaya gerek yok. KPSS'yi biliyoruz, onları yazıyor. Ona göre hipotezleri kuruyoruz. Üçüncü aşama, yeteri derecede bilgimiz varsa pas geçilebilir ama normalde bu aşamaları vardır problem çözme yönteminde. Devam edeceğiz buna. İkiz kardeşi proje. Arkadaşlar proje tabanlı öğrenme yaklaşımı, proje yöntemi. Derse bir problem getireceğiz. Burada da John Dewey var, Bruner vesaire. Derse bir problem getireceğiz. O problemi çözeceğiz. Çözerken diğer disiplinlerle bağlantı kuracağız. Yani disiplinler arası yaklaşım var.
Probleme özgün, yeni, farklı, orijinal çözümler üreteceğiz. Ve çözdük mü? Ortaya bir ürün çıkaracağız. O ürünü de sergileyeceğiz, sunacağız. Projede bilimsel araştırma sürecine dayanır. Öğrencilere bilimsel süreci öğretir. Bireysel ya da grupla yapılabilir. Projede problem çözmeden farklı olarak ürün ortaya konur ve o ürün sergilenir, sunulur. Unutmayın. Ortak özellik ve kazanımlarımız. Arkadaşlar ikisi de öğrenci merkezli. İkisinde de öğretmen rehber. Program esnek, öğrenciye göre değişir. Bireysel ya da grupla yapılabilir. Grupla yapılması daha çok istenilir. Bu anlamda işbirlikçi öğrenmenin bütün kazanımları vardır. İletişim, yardımlaşma, özgüven, sorumluluk, arkadaşlık ilişkileri gibi. Yapılandırmacı yaklaşımda kullanılan iki tane önemli ne diyelim yöntemdir. Baktığımız zaman sınıf içi sınıf dışıdır. Uzun solukludur. Bilimsel araştırma sürecine dayanır. Okul öncesi de dahil, okul öncesindeki o araştırma ödevleri de proje kapsamında. Okul öncesi de dahil bütün kademelerde kullanılır. Süreç ve sonuca baktığımız çok yönlü değerlendirme vardır. Artıları ne? Bilimsel süreç, üst düzey düşünme becerileri, öğrenciyi hayata hazırlama, yaparak yaşayarak öğrenme, kalıcı öğrenme, etkili öğrenme, iletişim, yardımlaşma, sorumluluk, öğrencinin öğrenmeden zevk alması işte gibi gibi bir sürü artısı var. Bunlar ortak özelliklerimiz. Ama hep söylüyorum, ÖSYM ortakları değil de farklı yanları daha çok sorar. Aradaki fark şu. Problem çözmede derse bir problem getirdik. Bir gerçek olan, gerçeğe yakın olan, farklı çözümü olan, ilgi merak uyandıran. Onu çözüyoruz. Neye göre? Bilimsel araştırma sürecine göre. Neydi bu aşamalar? Hissetme, tanımlama, bilgi, hipotez, bilgi, hipotez, çözme, raporlaştırma. Bunu bileceğiz. İkiz kardeşimizde aynıları var. Projede ya ürün diyecek bize ya da sunma diyecek. Bak, ürün ve sunma. Bir tanesini derse cevap proje. Demedi problem çözme. Unutmayın, unutmayalım. Örnek sorularımız. Bir eğitim bilimleri uzmanı televizyon programına konuk olmuş. Şikayetleri eğitimcilere şöyle seslenmiş. Öğrencilerimizi çoğu zaman farklı aktivitelere katmaları için teşvik ediniz. Öğrenme her şeyden önce başarılması gereken bir görevi, çözülmesi gereken bir problem durumuna odaklanmaya bağlıdır. Öğrenenler gerçek olan problem durumlarını çözmek için var olan bilgilerini, yeni öğrendiklerini, sahip olduğu tüm becerileri bütünleştirir. Tüm bu süreçlerde muhakkak bir takım ürün geliştirme ve performans görevleri üzerinde yoğunlaştırılır. Burada işbirliği, çoklu zeka, çağdaş evet ama bir problem durumu var. Bunu çözüyoruz. A olabilir ama ürün var. Üründen dolayı cevap ne olur daha çok? Proje olmuş olur arkadaşlar. Ürün ya da sunma.
Problem çözme sürecinin basamakları verilmiş. Böyle çıkan bir tane soru var. Yakın zamanda yine soruldu. Problemi hissetme, tanımlama. Arkadaşlar bu bir. <clears throat> Yani hissetme, tanımlamaz, problemin sınırlarını belirleme, problemi ortaya koyma gibi ifade. Önce problemi belirleyeceğiz. Yani bir problemimiz olacak. Şimdi bunu en başa yazdık mı? Yazdık. 3 tane seçeneğim var. E, D, B. Son aşamam neydi? Çözümü bulma, raporlaştırma. Galiba son aşama da bu. Değil mi? Cevap D'yi eledim. B ve E arasındayım. Doğru mu? Problemi belirledim, sınırlarını çizdim. Hissetme, tanımlama. Sonra bilgi toplayacağım. Sonra hipotez kuracağım. Sonra çözüm için bilgi toplayacağım. Hipotezleri test edeceğim ve problemi bulacağım. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Bakın böyle bir sorusu eski 2011-12 böyle bir sorusu var. Yakın zamanda 2020'den sonra yine var. Üçüncü aşama olan bilgi toplamayı pas geçebiliriz. Yeteri derecede bilgimiz varsa demiştik. Başak öğretmen öğrencilere konu alanının yanı sıra sorgulama, araştırma, keşfetme. Bilimsel süreç becerileri. Burada dur. Hocam bak. Burada dur. Bilimsel süreç becerilerini gördüğünde aklına 3 şey gelecek. 1. Problem çözme. 2. Proje. Doğru mu? Şu ana kadar bu ikisini dedik. Bak buraya gelene kadar bu ikisini dedik. Bir de ileride stratejilerde ne göreceğiz? Araştırma, inceleme stratejisi diyeceğiz. Yani problem çözme, proje zaten araştırma, incelemenin içinde biz problem de çözüyoruz, proje de yapıyoruz. Daha çok proje, problem çözme, daha çok problem çözme. Bu ikisine dikkat. Şimdi bir soruda bilimsel araştırma süreci demişse ÖYT'de senin 3 tane cevabın var. Proje, problem çözme, araştırma, inceleme. Beyin eseri yok. Kuantum yok. Örnek olay yok. Ya problem ya proje. Proje olması için ne olacak? Ürün olacak artı ya da ne olacak? Sunma olacak, sergileme olacak. Gerçek yaşam durumlarını keşfetme, yeni ürünler ortaya koyma. Ürün var mı hocam? Var. O halde cevabımız ne oldu? Proje olmuş olur. Şimdi şöyle bir toparlama ve ödev.
Arkadaşlar, proje ve problem çözme ikiz kardeşlerimiz. İkisi de bilimsel araştırma sürecine dayalıdır. İkisi de günler, haftalar, aylar sürer. Uzun solukludur. O problem çözme basamaklarını muhakkak bilelim, ezberleyelim. Proje ile problem çözmenin birçok ortak noktası var ama farklı noktası ne? Projede ürün ya da sunma diyecek. Bu ikisini unutmayın. Burayla alakalı şu ana kadar proje ve problem çözmeden ikisinden gelen soru sayısı 28. ÖSYM 28 tane soru çözmüş, sormuş. Sizden isteğim bu 28 tane soruyu çözelim, anlayalım burayı, kavrayalım burayı. Daha sonra biriktiğinde ben size yaprak testten ve buradan bolca ödev vereceğim zaten. Şunu söyleyeyim, projede disiplinler arası yaklaşım daha fazladır. Bunu unutmayın. Projenin kalıcılığı daha fazladır. Bunu unutmayın. Bugünkü dersimizden bu seneki sınavda da soru bekliyorum. Bunu açık net bir şekilde söyleyeyim size. Soru buradan geldi, gelebilir arkadaşlar. Gelecektir. Çünkü çağdaş anlayış John Dewey var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.